Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Okutan. Ameliyatsız varis tedavisi var mıdır? Neredeyse açık ameliyat artık varis tedavisinde hiç yapmıyoruz. Yani kesmek, daha sonra dikmek işlemlerini de yapmıyoruz. Tamamen kapalı yöntemler kullanıyoruz. Ultrason yardımıyla bir iğne ile damarın içerisine giriyoruz. Damar içi lazer, radyofrekans ya da tutkal sıkma işlemlerini ameliyathanede yapıyoruz. Çünkü steril, mikropsuz bir ortam olsun istiyoruz. Ama bu işlemlerden sonra herhangi bir kesme, tekrar söylediğim gibi dikme işlemleri olmuyor. Diğer varis tedavileri skleroterapi, köpük, damarın içerisine köpük enjekte edilmesi, yine küçük telenjektazi dediğimiz varislerin de silinmesi, radyofrekans, transdermal radyofrekansla bunları ameliyathanede yapmıyoruz. Tamamen klinikte yapıyoruz.